Merhaba, hepiniz Korece dersine hoş geldiniz. Annyeonghaseyo, Korece öğrenmeye hazır mısın? Bir hatırlatmayla başlayalım. Arkadaşlar lütfen kanalımızda yer alan videoları oynatma listesindeki sıraya göre izleyiniz. Açıklamalar ve sabitlenmiş yorum varsa mutlaka kontrol ediniz. Ayrıca kanalımızda Korece öğrenirken dikkat edilmesi gerekenler, Korece kaynaklar adında iki farklı video var. Onları da mutlaka izleyin. Şimdi bugün sizlere ılleyo konusunu anlatacağım. Aslında basit bir konu. Bakalım bu konu neymiş? İki tane kullanımı var. Şimdi ilk kullanımını anlatacağım ama önce bir genelde giriş yapacağım. Şimdi arkadaşlar ilk kullanımının ne olduğunu anlatmadan önce ılleyo'nun genel olarak zihninize nasıl yer etmesi gerektiğini anlatayım size. Illeyo evet fiillerle kullanılıyor. Her iki kullanımında da fiillerle kullanılıyor. Bu açıdan bir sorun yok. Ama ılleyo'yu, ılleyo'yu öğrendiğiniz zaman bakın bu ılleyo aslında istemek anlamına geliyor. Şimdi ben istemek anlamına geliyor diyeceğim ya. Siz diyeceksiniz ki e, o zaman goşipto'ya benzemiyor mu? Evet bakın goşipto'ya benziyor. Ama bakın istemek anlamına gelmek açısından goşipto'ya benziyor. Ay ma- mastar halini yazamadım bunu. Goşipto'ya benziyor. Ee, goşipto'da ne var biliyor musunuz? Goşipto'da arkadaşlar bir kişinin dilekvari bir isteminden bahsederken kullanması söz konusu. Ancak ılleyo'yu kullandığınızda e, tercih belirtmek söz konusu ya da niyet belirtmek. Tercih ya da niyet. Tamam mı? İkisinin böyle bir farkı var. Yani bu ne demek? Örneğin bir arkadaşınız var. Konuşuyorsunuz. Kafeye gittiniz. Arkadaşınıza diyorsunuz ki ben kahve içeceğim, sen ne içeceksin? Ee, o da diyor ki yani momo, momo 마실래요 diyeceksiniz. O da diyecek ki 커피를 마실래요. Ne içeceksin? Ne içmek istersin? Kahve içmek isterim. Böyle. Ya da restorana gittiniz. Arkadaşınız dedi ki ben pilav yiyeceğim atıyorum. Ee, sen ne yiyeceksin dedi. Siz de diyeceksiniz ki ben kimchi jjigae를 e, 먹을래요. Kimchi jjigae yiyeceğim. Yani burada e, kimchi jjigae를 먹고 싶어요 demezsiniz. E, ılleyo kullanmak daha doğru olur. Çünkü burada bir tercih belirteceksiniz. Size diyor ki ne yiyeceksin? Hani önündekilere bak, bir şey seç. Tamam mı? Ama goşip'te da daha böyle aa ben işte Jeju Adası'na tatile gitmek istiyorum. Öğretmen olmak istiyorum. Ne bileyim işte yurt dışını, dünyayı gezmek istiyorum gibi gibi. Hani daha böyle dilekvari bir istem. Ya örneğin bir yemek yiyorsunuz. Ne bileyim işte Neyse işte tamam boş ver. Ondan sonra yani anlatabiliyor muyum? Burada ılleyo ile e, goşipta'nın farkı burada tercih ve niyet nüansı olması, burada ise dilek olması. Umarım bu farklılığı anlatabilmişimdir. Ben ilk başta ikisini de istemek anlamına geldiğini öğrendiğim için anlamamıştım. Ama sonra bu aradaki nüans farklılığını anlayıp kavrayınca daha doğrusu ikisini karıştırmadım hiçbir zaman. Burada bu da istemek anlamına geliyor. Goşip'te de istemek anlamına geliyor ama burada kişi tercihini belirtirken aa ben kahve içeceğim ya da ben kimchi jjigae yiyeceğim. Ben e, otobüse binmek istiyorum. Ben ne bileyim uçakla gitmek istemiyorum gibi gibi ne bileyim yani anlatabiliyor muyum? Burada bir tercih belirtme söz konusu. Şimdi birinci kullanımına bakalım. Bu fiillerle kullanılıyor. Fiillerle kullanıldığı zaman dinleyicinin tercihi veya niyeti sorulduğunda veya nazikçe bir istekte bulunulduğunda ılleyo kullanılır. Yani istemek anlamına gelir. Yine tercihini falan niyetini sorduğunuzda aa bu nasıl anlamına da gelebilir ama çoğunlukla istemek anlamında tercih belirtmek için kullanıldığını söyleyebiliriz. Yani burada örneğin yine iki kişi var diyelim. Soruyorsunuz örneğin işte ben şunu içeceğim, sen ne içeceksin? O da diyecek ki ben şunu içeceğim, içmek istiyorum. İşte o zaman ee, 커피를 마실래요 gibi gibi gibi. Ya da niyet belirtirken ya da nazikçe bir istekte bulunmak derken şöyle örneğin birlikte şuraya gitmek ister misin? Film izlemek ister misin? Gibi, tamam mı? O anlamlarda bir şeyler sorup sorarken tercihini sorabilirsiniz nazikçe, kibarca. Şimdi bunun için çekimleme nasıl yapılıyor ona bakalım. L harfiyle ya da sesli harfle bitiyorsa arkadaşlar burada kada fiilinden örnek yapalım. Ne olacak? Sesli harfle bitiyor. Kalleyo. Yani ne olacak? Leo olacak. Sesli ya da L harfiyle bittiği durumlarda kökümüzü. Ancak sessiz harfle bitiyorsa kök. Ne olur? O zaman moktadan bakalım. Mogılleyo. Bu çekimleme kısmı kolay. Yani birçok gramerde aynı şekilde çekimliyoruz neredeyse. O nedenle burayı hızlı geçiyorum. Şimdi bununla ilgili bazı detaylar var. Onlara bakalım. Arkadaşlar şimdi bu ılleyo aslında yakınlar arası, yakın arkadaşlarınız arasında ya da yakın olduğunuz kişiler arasında sık kullanılabilen bir gramer. Ancak e, şu ışıgesoya kalıbına göre, ha, ışıgeso buna göre daha kalıp, e, kibar kalıyor. Yani bunun kadar bir kibarlık aktarmadığını vurgulayalım. Işıgeso'yu sonra öğreneceğiz. Şu an değil. sekseninci dersten belki seksene doğru falan ya da sonra. Bir de ılleyo ile soru sordunuz. Örneğin e, 커피를 마실래요? Hani kahve içmek ister misin? O da dedi ki Ee, ne? 커피를 마실래요? Kahve içerim. İçmek isterim. Ya da işte e, direkt ılgeyo'yla da cevap verebileceğiniz bir tercih sorulduğunda ya da bir şey sorulduğunda ılgeyo'yla da cevap verebilirsiniz. Ee, olumsuz bir durum olduğunda farklı bir cevap da verebilirsiniz. İlla yani bunlarla ki yüzde yüz bunlarla cevap verilir değil ama hani çoğunlukla diyelim. Bir de şu üçüncüsü çok önemli arkadaşlar. Asıl önemli kısım o. Mesela siz diyelim ki G antayla bunu olumsuz yaptınız ya da an kullanılarak fiil buraya gelecek. Boşluk olacak burada. Ee, burada da fiil buraya gelecek. Neyse, G anta ya da an kullanarak bunu olumsuz versiyonda yazdınız ya. Bu o zaman değiş, yani bu olumsuz şekilde yazdığınızda da şuradaki gibi olumlu anlamına geliyor. Yani negatif formda yazmış olmanız onu olumsuz yapmıyor. Yine de olumlu bir anlama geliyor. Birazdan örnekte göreceğiz. Bir sonrakinde de yani örneğin hani şu detaylar çok önemli değil de arkadaşlar. Saygı göstermek istediğinizde bunu nasıl 높임말 hale getirirsiniz? 으실래요. Bakın, tamam mı? Şi'miz burada. Bunu zaten biliyorsunuz. Yine de koydum. Detaylar çok önemli değil. Devam edelim. 등산 같이 갈래요? Birlikte dağ yürüyüşüne gitmek ister misin? 커피 한 잔 e, 하실래요? Burada bakın şi ile 높임말leştirilmiş, yani yüceltilmiş. E, daha saygılı bir hale getirilmiş. Diyor ki bir bardak kahve ister misiniz? Arkadaşlar burada bazen e, bir, bir bardak kahve ister misin, içmek ister misin derken hada fiilinin de kullanıldığını göreceksiniz. İlla maşida fiilinin kullanılmış olmasına gerek yok. Bunu da görün diye koydum. 한강에서 배를 타지 않을래요? Ee, Han Nehri'nde gemiye binmek ister misin? Bakın burada birincisi ben Kore'ye gittiğimde Han Nehri'nde gerçekten küçük böyle bot, yuvarlak şöyle botlar vardı. Ortasında yemek, ya tam yemek miydi? Yani bir şeyler yiyebildiğiniz bir şey de vardı. Bir de öyle daha küçük bir versiyon, ya bir şeyler gördüm, tam ne gördüğümü hatırlamıyorum şu an. Şu büyüğü çok net hatırlıyorum da. Küçükten emin olamadım. Neyse işte böyle botlar vardı, biniyordunuz. Ee, nehirde böyle e, ortada duruyordunuz ya da böyle tur attığınız şeyler de vardı, botlar falan da vardı. Bir de gemi vardı, gemi turları da vardı. Biz onlara katılamamıştık, ücretliydi yani. Ama mutlaka bir daha gidersem katılmak istiyorum. Çok eğlenceli görünüyordu. Ee, bunu da söylemiş olayım. Yani siz de giderseniz Han Nehri'ne bir gemi turu ya da ne bileyim işte bu şu botlar, botlar daha ucuzdu. Bunlara binip eğlenebilirsiniz. Aynı zamanda bakın şurada da görüyorsunuz ki Burada bunu olumsuzlaştırmış. Ama yine de az önce nasıl kullandım? Olumlu anlama geldiğini söyledik. Yani Han Nehri'nde gemiye binmek ister misin? Tamam. Devam edelim. Yuki 씨, 우리 시험 끝나고 뭐 할래요? Ee, Yuki, e, işte dersimiz bitince ne yapalım? Ne yapmak istersin? 서울에 야경이 보고 싶어요. 그럼 저녁에 서울타워에 같이 갈래요? Diyor ki Seul'ün gece manzarası, Yangyong gece manzarası demek. Gece manzarasını görmek istiyorum. O zaman akşam Seul, Seoul Tower'a yani Seul Kulesi'ne birlikte gitmek ister misin? Ee, arkadaşlar ben Kore'ye gittiğimde bu Namsan Kulesi'ne yani Seul Kulesi'ne gittim. Ee, bunlar benim çektiğim fotoğraflar. Ben akşamüstü gitmiştim. Vallahi şöyle söyleyeyim size. Belediye otobüsüyle çıktık. Ee, başka yani özel araçlarınızla da gidebilirsiniz ama tabii ama çok kalabalıktı. Akşamüstü gittiğimiz halde çok sıcaktı. Ve de şöyle bir şey söyleyeceğim. Aslında bunun yan tarafında bir de e, Namsan Parkı gibi bir şey var. O parkta yine yürüyüş, daha yürüyüş yapabileceğiniz bir alan gibi bir şey. Oraya da gitmek istiyorduk ama fırsatımız olmadı. Neyse uzun lafın kısası belediye otobüsüyle Vietnamlı turla gelen insanlar vardı. Arkadaşlar bir görseniz bir kalabalık bir kalabalık. Hadi tamam otobüs kalabalık da anlaşılır olabilir ama yukarı çıktık, şu anahtarların olduğu yerleri bir görseniz. Şu kulenin iç kısmında, ya biz buraya çıkmadık. Şuraya çıkmadık da biz. Şu aşağı kısmında işte bu anahtarların olduğu yerler var. Bir de böyle birazcık daha bu anahtarların olduğu yere inerken oturma alanları gibi yerler var. Fotoğraf çekilen bazı kısımlar var. Oraları bir görseniz full insan doluydu. Yani Kore bu anlamda birazcık turist çekmeyi biliyor diyebilirim. Yoksa şu anahtarların pek de bir değeri yok yani. Ne yaptık? Anahtarı takınca hemen e, ne bileyim ilişkimiz sonsuza kadar sürdü mü hiç sanmıyorum. Çünkü yani gerçekçi gelmiyor. Ama Paris'te mi ne bir yerde de böyle kilit takılan bir yer vardı. Bu anlamda bu tarz şeyler bayağı turist çekiyor. Çünkü bu anahtarların tanesi ya on iki bin wondu ya şöyle söyleyeyim. İki farklı anahtar vardı da on bin wonla on dört bin won arası değişiyor. Yani on birim parayla on dört birim para arası değişiyordu bu anahtarlar. Ben de takmak isterdim ama erkek arkadaşım yok. Artık olunca bir gün gidersem denerim. Sonra size ilişkim ne kadar sürdü onu da söylerim bakalım. Göreceğiz. Neyse yani giderseniz siz de görün diye koydum. Gidin mutlaka, güzel bir yer. Ee, 저는 된장찌개를 먹을래요? 미미 씨는 뭐 드실래요? 저는 갈비탕을 먹을래요. Bakın arkadaşlar burada Ben tencan çigero, burada T olduğu için domuzlu bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama yani işte güveç, domuzlu bir şeyin güveci olduğunu düşünüyorum. Ne olduğunu yemeği bilmiyorum. Ee, işte güveç yemeği yemek istiyorum. Mimi, sen ne yemek istersin? Bakın tışı da mokta fiilinin neydi? Nopinmal haliydi. Tışida. Demek ki arkadaşlar böyle nopinmal versiyonları da kullanacağız değil mi? Ee, ne yemek istersin? O da demiş ki ben kalbitangıl mogıleo. Bu, hmm, kalbitang yemek istiyorum. Yani burada ne demiş adam? Ee, az önce size anlattım ya, ben şunu yiyeceğim, sen ne yemek istersin? Bu da diyor ki ben de şunu yiyeceğim. Yani burada bir tercih belirtiyor. İkinci kullanımına bakalım. Yine fiillerle kullanılıyor. Şimdi buraya bakalım. Konuşmacının bir şey yapma isteği veya niyetine sahip olduğunu ifade eder. Yakınlar arasında günlük konuşma dilinde sıklıkla kullanılır. Nezaket duygusu, yani çok nezaket, naziklik içermiyor diyebiliriz. Cak olarak çevirebilirsiniz. Sorularda kullanıldığında karşıya niye sorma anlamı taşır. Şimdi arkadaşlar aslında burada birinci kullanımda birine bir şey sorduğunuz durumları, tamam mı? Bakın. Dinleyicinin de, yani dinleyiciye birine bir şey sorduğunuz durumları görmüş olduk. Tamam mı? Bakın işte kahve ister misin? Hangang'da gemiye binmek ister misin? Hep tercih soruyoruz. Birinci kullanımda yani ne anlayacaksınız? E, dinleyicinin bir tercihini falan filan sorduğunuz durumlarda ister misin gibi oluyor. Peki buna birisi, bakın şuradan cevap vereceğim birazdan. Burada ikinci kullanımda ne diyor? Konuşmacının bir şeyi yapma isteği ya da niyetini ifade ediyor. Yani ben kahve içeceğim, ben işte çay içeceğim, ben gemiye bineceğim, ben ne bileyim şu kıyafeti alacağım gibi. Yani aslında burada ben şu kıyafeti istiyorum, ben e, çay istiyorum. Ama biz bunu nasıl ifade ederiz? Çay istiyorum demeyiz de çay, ben çay içeceğim. Hani bana bir tane çay istiyorum, bir tane getirir misiniz? Ben çay içeceğim de bir tane alabilir miyim gibi. Hani öyle cam cam e, yani acak acak ifade ederiz ya. Burada gelecek zaman anlamı değil de e, anlatabildim mi Türkçedeki mantığımı size? Yani şuradan e, anlatayım. Birinci kullanım ve ikinci kullanım aynı anda göstereyim size. Birinci kullanım, ikinci, kul-, ikinci kullanım. Diyor ki ben işte şunu yiyeceğim, sen ne yemek istersin? Tercihini sordum. Birinci kullanım. İkinci kullanım diyor ki ben kalbitang yiyeceğim.
Yani aslında kişi istiyor, bunu tercih etmiş, bunu belirtiyor. Bu kadar. Bunu cam cam şeklinde ifade edebiliriz. Acak acak şeklinde. Anlatabildim mi? Yani birinci kullanım e, ve ikinci kullanımın açıklamalarını okursanız olayı kavrayacaksınız diyebilirim. Ee, başka örneklere bakalım. Çünkü yani zaten farklı bir olaydan bahsetmiyorum. İkisinde de istek, istemek anlamına geliyor. İstek ve niyetler, e, tercihler belirtiliyor. Bu kadar. Farklı bir durum yok da. E, sadece şuradaki diyalogtaki gibi birinci ve ikinci kullanımı görmeniz gerekiyor. Yani biz birinci kullanımda aslında birinin soru sorduğunda ki ne anlama geldiği kısmını anlatmış oldum. İkinci kullanımda da bir kişinin konuşurken e, hani ya da cevap verirken ki ne anlama getirerek bu kalıbı kullandığını aktarmış oldum. Arkadaşlar burayı bayağı karıştırarak anlattım ama yani aslında bir ve ikinci kullanımda çok da farklı bir durum yok demeye getiriyorum. Aynı şey, tamam mı? Birisi neyse işte anlatınız diye umarak devam edeceğim şimdi. Ee, devam edelim. 너무 배가 불러요. 그만 먹을래요. Yani diyor ki karnım çok karnım çok tok. Yemeği bırakacağım. Ya da artık yemeyeceğim gibi düşünebilirsiniz. 커피 마실래요? İşte kahve içeceğim. Kahve içmek istiyorum. 이번 방학에는 여행을 할래요. Diyor ki e, bu tatilde seyahat edeceğim. Ama aslında seyahat etmek istiyorum. Okey? Hani biz deriz ya bu tatilde seyahat edeceğim ya. Aslında istiyorum. Anlatabiliyor muyum bunu? <laughs> Ee, 뭐 드실래요? O da diyor ki 저는 커피를 마실래요. Yani bakın gördünüz mü? Burada yine 드시다 yani hmm, 마시다는 마시다는 높임말 hali 드시다 kullanılmış. Ne içmek istersin? O da diyor ki ben bu birinci kullanıma denk geldi. Bu da ikinci kullanıma denk gelecek şimdi. Ben işte kahve içeceğim. Ben kahve iç istiyorum. 오늘 릴라 씨의 생일 파티에 안 가요? 네, 안 갈래요. 피곤해서 집에서 쉴래요. Şimdi diyor ki bugün e, Lila'nın doğum günü partisine gelmiyor mu? Gelmeyecek misin? Gelmiyor musun? O diyor ki evet gelmiyorum. 피곤해서 yorgun olduğumdan evde dinlenmek istiyorum. Evde dinleneceğim. Gelmeyeceğim. Evde dinleneceğim.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyi belirtmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi ikinci kullanımda ankalleo falan derseniz e, burada olumsuz anlamına geleceğini göreceksiniz. Az önce birinci kullanımda biz birine bir şeyin tercihini sorarken olumsuz yapı kullansak da olumlu anlama geldiğini belirttim ama ikinci kullanımda böyle bir şey yok. Bunu belirtmek istiyorum. Yani burada evet gel, gelmek istemiyorum, gelmeyeceğim, yorgun olduğumdan evde dinlenmek istiyorum, dinleneceğim diyor. Tamam mı? Şimdi şuna gelelim. 하미씨 이따가 액션 영화 볼래요? 공포, 공포 영화 볼래요? 저는 공포 영화는 싫어요. 액션 영화 볼래요? Şimdi arkadaşlar, şimdi şurada şöyle bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bakın, ikinci kullanımda siz aslında kendinizden bahsediyorsunuz. Öznemiz her zaman ço, tamam mı? Bunu unutmayın. Bu diyalogda bunu anlatmak, ya başta da anlatabilirdim de buraya diyalog koymuşken bunun üzerine anlatayım dedim. Şimdi burada eğer ki başka bir, yani Ali deseydiniz, Veli deseydiniz, başkası hakkında konuşsaydınız böyle ılleo mılleo diyemezdiniz. İkinci kullanım için söylüyorum. Yani ikinci kullanımda ben şu filmi izlemek istiyorum. Ben şu filmi izleyeceğim diyeceksiniz. Tamam mı? Ee, bu kadar. Yani ikinci kullanım için özne her zaman çoğudur. Kullansanız da kullanmasanız da bilginiz olsun. Ee, bazılarınız bunu ılgeo konusuyla karıştırabilir. Arkadaşlar ılgeo'yla bu farklı bir şey. Ilgeo bir şey yapacağınızı taahhüt edip yapıyorsunuz. Örneğin telefona ben bakacağım gibi. Ama burada bir şey yani yapmasanız da ben telefon atıyorum ben aksiyon filmi izlemek istiyorum. Ben aksiyon filmi izleyeceğim ya demekle ben aksiyon filmi çekeceğim demek aynı şey. Ay pardon, telefona bakacağım demek aynı şey mi? Alakasız. Gramerleri karıştırmayın. Hani Türkçe'de cem olarak ifade ediyorum diye benziyormuş gibi gelebilir ama benzemiyor. Alakasız gramerler. Okey. Ee, neyse yani gram öznemiz şo. Hamishi ittaga yani Hami birazdan e, aksiyon filmi izleme, izlemek ister misin? E, korku filmi izlemek ister misin? O da diyor ki ben e, korku filminden hoşlanmıyorum. Aksiyon filmi izleyeceğim. İzlemek istiyorum.
Yani bakın sorularla ilgili başkasının birine bir tercih soruyor olma durumunu birinci, te-, birinci durum olarak kavrarsanız, bu kısmı da ikinci durum olarak kavrarsanız bu konu çok kolay. Yani aslında her iki durumda aynı arkadaşlar. Bu kadar ya. Sadece ikinci durumda e, öznenin çoğu olması gerektiği durum var. Bir de birinci durumda bu olumsuz kullansak da olumlu anlamına geliyor olma durumu var. Onun dışında ikisi aynı. Farklı bir şey yok. Bir de size bazı kelimeler öğretmek istiyorum ki arkadaşlar bunu hani konsept dersleri çektiğimde kullanabiliriz. Orada işimize yarar. 자리가 있다. Yani restorana, 식당 restoran demek. Restorana girdiniz diyelim. Yer var mı diyeceksiniz. 자리가 있어요 dediniz. O da dedi ki 자리가 있어요. Yani yer var. Sonra ya da yer yok diyeceğinde ne diyecek karşınızdaki? 자리가 없어요. Yer yok. 메뉴판. Arkadaşlar bu şu işte menünün şu kitap versiyonu olan 메뉴판 deniyor. Bu da normal menü. Duvardaki sağda solda duran menü. Bu 밥 pilav. 반찬 arkadaşlar e, garnitür demek. Hani masada Kore'de ekstra farklı farklı meze gibi şeyler oluyor ya, onlara 반찬 diyebilirsiniz. 숟가락 kaşık, 젓가락 çubuk biliyorsunuz. 앉다 e, şey an oturmak. Başka 고르다. Arkadaşlar 고르다 seçmek demek. 선택하다 da seçmek demek. Şimdi 고르다'yı ben size topik videolarını izleyenleriniz varsa orada işte 고르십시오 falan diyordu. Yani seçiniz diyordu. Oradan duydunuz aslında ama e, o videoları daha izlem, gerçi bu videoyu izliyorsanız onu da izlemek zorundasınız. ellinci dersi geçmişsiniz artık. Neyse yani o videoları da izleyin. Henüz izlememiş olan ve bilmeyenler varsa 고르다 seçmek demek. Ama 고르다 da seçmek, 선택하다 da seçmek. İkisinin arasında nasıl bir farklılık var diyecek olursanız 고르다 arkadaşlar sonsuz bir şeylerin arasından bir şeyler seçmek. Daha günlük bir ifade olarak düşünebilirsiniz. Ancak 선택하다 ise e, daha resmi de diyebiliriz ama sınırlı. Sınırlı şey arasından bir şey seçiyorsunuz. Örneğin bir kişi e, ben iki tane şirkete başvurdum. İkisi de beni kabul etti. Hangi şirketi seçeceğimi bilmiyorum diyeceğinde e, önünde A şirketi var, B şirketi var. Ya bunu seçecek ya bunu seçecek. Hangi fiili kullanacaksınız? Tabii ki de 선택하다'yı kullanacaksınız arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ama örneğin daha böyle farklı Hani örneğin nasıl desem yani daha bir sınırsız bir seçeneğiniz olduğunda, bu kadar çok sınırlı bir seçenek olmadığında koridayı kullanacaksınız. Bu kadar. Burada da şunun düzensizlik yaratacağını kollayo falan olarak çekimleneceğini düşünüp ona göre çekimlemelerinizi yapın gelecekte arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu dipnottan sonra devam ediyoruz. Şikida sipariş etmek, çumunhada da sipariş etmek. Pedalhada arkadaşlar şöyle, pedal, pedalin şu kendisi e, teslimat demek. Pedalhada teslim etmek, teslimat et, yapmak gibi düşünebilirsiniz. Pedal P ise arkadaşlar, pedal pedal B ise teslimat ücreti. Mesela Kore'de örneğin bir uygulamaya girdiniz, yemek sipariş edeceksiniz. Aşağıda yazıyor pedal B ya da farklı bir şey yapacaksınız. Hani teslimat ücreti varsa onun pedal B'si yazar ya da ücretsizse ücretsiz olduğunu görürsünüz gibi gibi gibi. Tamam mı arkadaşlar? Bunları da not alın. üç tane şey yani öğrenmiş oldunuz. Umarım bu ders sizin için güzel geçmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.